Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar bugün ben para ağacı sukulentini tanıtmak istiyorum. Şöyle arkadaşlarım. Bu bende 2 yıldan beri var bu para ağacı sukulenti. İleride ben bunu budamıştım arkadaşlar. Şöyle. Bu anneden. Budadığım çok harika oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle para ağacı sukulenti. Bu para ağacı sukulenti arkadaşlar sukulent diye geçiyor. Sukulent ailesindenmiş. Şöyle arkadaşlarım. Şunları böyle dikmiştim. Şunlar da şöyle. Bunlar maşallah. Bu bir tane sukulentten bir sürü oldu para ağacı sukulentim arkadaşlarım. Arkadaşlarım. Şuradan bir tane şöyle çıkartmak istiyorum. Tabii çıkarsa. Çok sert. Şöyle arkadaşlarım. Bunları ben arkadaşlar böyle üst üste dikmiştim. Maşallah bir sürü oldu. Çok bereketli arkadaşlar bu bitkiler. Gerçekten çok bereketli. Şuraya toprağını hazırladım arkadaşlarım. Benim kendi topraklarım. Artık bilen arkadaşlarım bilir. Topraklarımı falan kendim şey yapıyorum. Altlarında patates kabukları var. Şöyle arkadaşlarım saksılarımın altına koyuyorum. Öyle dikiyorum bitkilerimi arkadaşlar. Arkadaşlar bu bitkiler yapraktan da üretim oluyor. Şöyle suyunu da veriyorum, can suyunu arkadaşlar. Şunları şöyle yapraktan ürettim arkadaşlar. Bir tane yaprağı aldım. Yapraktan üretim. Şunlar da öyle. Arkadaşlar bak dibinde şurada da var. Görünmüyor. Şöyle yapraktan. Sukulant tarzı olduğu için arkadaşlarım. Bunların sukulant tarzı diye geçiyor. Sukulant ailesindenmiş. Böyle arkadaşlarım. Bitkiler çok.
Arkadaşlar bu da soğan bitkisi. Altında soğan şey var. Çiçek açmadı. Zambak diye geçiyor. Böyle büyüdü. Daha çiçeği yok arkadaşlar. Arkadaşlar şunlar da dağ siklamanı. Bayramda dikmiştim. Kurban Bayramı'nda. Ormandan çıkarıp köyde. Bu da buralarda böyle olmuş arkadaşlar. Dipleri bunların patates patates. Arkadaşlar sukulentler, bitkiler çok. Aldı başını gidiyor. Maşallah. Tespih çiçeğim. Bir sürü. Böyle çoğuluyor. Yakut kolyesi. Çiçek açıyor arkadaşlar. Önceden ben çiçek açtığını bilmiyordum. Çok güzel bitkiler. Ama koyacak yerin sorun oluyor arkadaşlar. Bakar mısınız şu muhteşemliğe? Maşallah. Sapsarı çiçek, papatya gibi. İçlerinde yine sukulentlerim, kaktüslerim. Arkadaşlar bu kaktüslerden de bunları böyle küçük küçük, minik minik, çok minik minik şöyle. Onlardan böyle çoğalıyor arkadaşlar bütün bitkilerim. Arkadaşlarım balkonum cennet gibi. Çok güzel, çok seviyorum balkonumu. Bitkilerimi. Aynı torunlara sevdiğim gibi bitkilerim de çok güzel. Onları da çok seviyorum. Şöyle arkadaşlarım. Arkadaşlar bu budadım. Bu da önce daha güzel oldu. Form aldı. Bakar mısınız? Bu kesilen yerlerden, yapraklarından, kesilen yerlerden bir sürü çoğaldı arkadaşlarım. Şöyle. Çok harika oldu. Arkadaşlarım dikip dikip duruyorum. Gerçekten bu kadar bitkiye bilmiyorum ne olacak. Hatta şöyle diktim sukulant. Şu küçük küçük saksıma bebek sukulentlerden şöyle. Bunlar da bebek sukulentler. Yine burada yakut kolyesi. Her taraf bitki arkadaşlar. Balkon her taraf dolu taştı.
Bunu da dikmiştim arkadaşlar. Bu anneden şöyle şu kısmı. Nasıl güzel büyümüş maşallah. Arkadaşlar bunlarda patates kabukları var altlarında. Kendi doğal toprakları. Böyle yetişiyor bitkiler maşallah. Çok güzel yetişiyorlar. Arkadaşlar kanalımın saatleri dolmamış. Üzülüyorum da o kadar emekle uğraşı veriyorum. Bazen diyorum boş boşuna emek veriyorum diyorum. Gerçekten arkadaşlar. Bu işler çok emekli, çok zahmet verilen işler. Hoşçakalın arkadaşlar.